Hazreti Ayşe validemize Peygamber Efendimiz öyle diyor. Ya Ayşe, ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Çok ibadet ediyor Peygamber Efendimiz. Beş vakit namazın haricinde geceleri kalkıyor, teheccüd namazı kılıyor, tebliğ vazifesi var, İslam'ı tebliğ ediyor. İnanan var, inanmayan var, kabul eden var, etmeyen var. Taşlatıyorlar Peygamber Efendimiz'i, müşrikler, zalimler, zulmediyorlar. Buna rağmen ibadetlerinde o kadar titiz ki, bir şeye seviniyor, kalkıyor, abdest alıyor, namaza duruyor. Bir şeye öfkeleniyor, kızıyor, güceniyor, üzülüyor, kalkıyor, abdest alıyor, namaza duruyor Peygamber Efendimiz. Namazı bir sığınak olarak görüyor ve ümmetinin de böyle olmasını istiyor. Onun için Hazreti Ayşe diyor ki, ya Resulallah, çok ibadet yapıyorsun ve yoruluyorsun, biraz azalt. Peygamber Efendimiz, ya Ayşe, ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Bu cevabı kulaklarımıza küpe yapalım aziz kardeşlerim. Gençlerimize, çocuklarımıza namazın hikmetini bu hadisi şerifle anlatalım. Peygamber Efendimizin bu cevabı ile anlatalım. Namazın hikmetini, ibadetlerin hikmetini, niye ibadet ettiğimizi, şükrettiğimiz için, şükretmek için, Rabbimize şükretmek için ibadet ediyoruz. Onun için işte şükür, hamd, le in şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz artırırım. Ve le in kefertum, eğer nankörlük ederseniz bu nimetlere, verdiğim nimetlere nankörlük ederseniz, inne azabi leşedid. Azabım şiddetli olur buyuruyor Rabbimiz. İnne azabi leşedid. Sadece ahiretteki azap değil, dünyada da başımıza belalar gelebilir, musibetler gelebilir. Onun için ibadetlerimizi ihmal etmeyelim. Ettâibûnel âbidûnel hamidûne. Biz elhamdülillahi rabbil alemin diye namaza, namazda okuduğumuz Fatiha suresine böyle başlıyoruz değil mi? Elhamdülillahi rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olanadır. Errahmanirrahim. Çünkü o Rahman ve Rahim'dir. Nasıl merhametli, nasıl merhametli bütün Sadece insanlara değil, bütün mahlukata Rahman demek, yeryüzünde yaratmış olduğu bütün varlıklara merhametli anlamına geliyor. Rahim demek, Er-Rahmanir-Rahim. Oradaki Rahim, bu müminlere yönelik bir rahmettir. Cenab-ı Hakk'ın Müslümanlara, müminlere yönelik rahmetidir. Ama Rahman sıfatı bütün yaratıklarına merhametli anlamına gelir. O yüzden işte hamd edenler, hamdden uzak kalmayanlar, es-sâihûne, oruç tutanlar, oruç tutanlar, yani es-sâihûn, başka anlamlara da ibadetlerini huşu içerisinde yapanlar anlamına da geliyor. Es-sâcidûne, secde edenler. Secde, müminlerin Rablerine en yakın olduğu yer secde. İşte bu gece Berat gecesinde yapmış olduğumuz secdeler bizler için Rabbimizin bağışlanmasına vesile olur inşallah. Sonra er-râkiûne, rükû edenler, el-âmirûne bil ma'rufi, er-râkiûne sâcidûne, rükû edenler, secde edenler. Başka? El-âmirûne bil ma'rufi, iyiliği emredenler, iyilik yapanlar ve iyilik yolunda gidenler. Önce ailesini, çoluğunu, çocuğunu, etrafını iyiliğe yönlendirenler. Emri bil maruf, nehy anil münker. Kur'an-ı Kerim'de en çok bahsedilen, en çok yer verilen konulardan birisidir. Hep iyi olmak, iyiliği emretmek, kötülüklerden uzak durmak, kötülüklerden kaçınmak. Lokman Aleyhisselam ne diyor yavrusuna, oğluna, çocuğuna? Ya buneyye ekimis salate ve'mur bil marufi venha anil münker vasbir ala ma esabek. Yavrucuğum, kuzum, artık siz o güzel lisanınızla çocuklarınıza, torunlarınıza Lokman Aleyhisselam gibi hitap edebilirsiniz. Yavrucuğum, namazı kıl diyor, namazı kıl.